Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Çok düşmüş olan R S I seviyesi düşük, her an yükselebilme potansiyeline sahip hisseleri incelemeye devam ediyoruz. İncelemeye başlamadan önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Şimdi AKFIS kodlu ve Y G Y O kodlu hisselerimizi incelemiş idik. E, sırada SAYAS var. Say yenilenebilir enerji hissemizin hemen grafiğini bir inceleyelim. Ne kadar düşmüş ve, e, yukarıya dönüş emaresi var mı yok mu bakalım. Şimdi hissemizde arkadaşlar üç adet destek çizgisi çizmişiz. Hissemizin, e, şu anda bulunduğu yer, e, nihayetinde dünkü seviyesiyle yaklaşık olarak aynı yerde. Dünün, e, ne zirvesini geçip yukarıya çıkabilmiş ne de dip noktasının altında bir dip noktası oluşturabilmiş. Yani ortalarda seyrediyor. Hissemizin yataya bağlama durumu söz konusu ama yukarıya da gitmemiş. Yani her an otuz dört virgül yirmi altı seviyesine de düşebilir veya yukarıya da yönelebilir. E, şu an yüzde elli elli ihtimal var maalesef. Henüz hissemiz rengini belli etmemiş. Daha da inmek isterse aşağıda hangi seviyemiz var? otuz üç virgül kırk seviyemizde bulunmakta. Hissemizin geçmişine baktığımız zaman zirve noktası yüz kırk ikiymiş. Biz de şu anda otuzlardayız. üç beş on beş yaklaşık dört buçuk beş katlık bir mesafe varmış eski zirve noktamıza. Dedik, kapattık onu. KCAER Çelik'e geldik. KCAER Çelik hissemizin de R S I'yi çok düşük bir durumda. R S I otuza kadar, e, normalde otuza en yakın seviyede alım fırsatının en, e, dorukta olduğu yer kabul edilir. Bu hisselerimizin R S I seviyesine bakacak olursak, e, SAYAS kaçtı arkadaşlar? yirmi üç yetmiş beş, KCAER Çelik'te yirmi dört R S I seviyesinde. KCAER Çelik'in grafiğini açtığımız zaman buna da yaklaşık beş adet destek çizgisi çizmişiz. üç tanesinin de altına inmeyi başarmış, kalmış iki adet. Yani her bir çizgide ne yapıyor bu arkadaşlar hissemiz? iki gün, iki gün, burada üç gün ne yapmış? Beklemiş. Yukarıya dönüş emaresi bulunmamakta. Ee, maalesef dokuz virgül altmış yediye inme ihtimali de var. Ama yukarıya döndüğü anda yine sizlerle paylaşıyor olacağız. Ee, fırsat hisseleri başlığı altında. Şu an için cazip bir durum görülmemekte KCAER Çelik'te.
Şuna bakmadık arkadaşlar. Sönmez Pamuklu'ya bakmadık sanırım. Onu bir açalım. Çok önemli bir destek noktamız varmış. Şuraya tekabül etmekte. Dip seviyesine. Fakat onun da altına düşmüşüz. Onun da altına düşünce arkadaşlar nereye gelmesi bekleniyor hissemizin? kırk üç virgül on bir seviyesine kadar inme ihtimali var. Fakat arada boşluk çok. Hani ikisi arasında başka bir seviye var mı diye şöyle bir bakalım. Bir seviye daha oluşturalım. Evet, şu seviye çok önemli. Buranın dip noktası, buranın da zirve noktasına tekabül ediyor. Seviyemiz kaçmış? elli virgül altmış altı seviyesiymiş arkadaşlar. Hissemiz elli virgül altmış altı seviyesine geldikten sonra yukarıya yönelme ihtimali yüksek diye bu şekilde bir grafiğimizde kaydedelim. Hemen ne yapalım? Sıradaki hissemize geçelim. Sıradaki hissemizin adı Birleşim Mühendislik. Bir zamanların sükseli hisselerinden bir tanesi. Yine geçmişte e, yatırımcısına yüksek karlar bırakan bir hisse. Böyle baktığımız zaman sadece yüz yirmi gün içerisinde altı kat yükselmeyi başarmış bir hisse. Ama o eski halimden eser yok şimdi diyor ya şarkıda. İşte e, o hesap maalesef o günleri geçmişte kalmış. Yeniden eski haline dönebilir mi? Elbette dönebilir ama bunun için bizim istediğimiz şey nedir? Çok sağlam bir bilanço açıklaması. Bunu yaparsa arkadaşlar bulunduğu seviye on on bir T L, on iki T L seviyesi, eski zirvesi ise kırk beşlerde yaklaşık dört katlık bir mesafe var ki dört katlık mesafeye geldikten sonra biraz daha da yukarıya gitmesini elbette isteriz. Ne zaman? Sağlam bir bilanço açıkladıktan sonra. Hissemizin on bir virgül yetmiş seviyesine de düşme ihtimali var arkadaşlar. Bir yükseliş emaresi görünmemekte. Geldik M I A T K hissemize. M I A T K hissemizin grafiğini açıyoruz. Çizmiş olduğumuz üç tane çizgimizi, destek noktamızı paramparça etmiş, aşağıya yönelmiş. Şimdi bir önceki günün dip noktasının altında bir dip noktası oluşturmadığı için yukarıya halen dönme ihtimali var. E, muhtemelen yarın belli edecektir hissemiz yönünü.
Diyelim şu anda bulunduğumuz noktaya bir çizgi çizdik. Önemli bir yere tekabül ediyor mu diye bakacağız. Önemli bir yere değmiş arkadaşlar. Ne zaman? iki bin yirmi dört Ocak ayının zemin noktasına dokunmuşuz bugün. Ee, artık buradan dönme ihtimalimiz de aslında yüksek. Eğer buradan da dönemezsek maalesef o zaman nereye gideceğiz? Direkt yirmi altı virgül altmış dört seviyesine gideceğiz. Oraya giderken bizi tutabilecek bir ağaç dalı var mı? Bir tane çıktı. O da yirmi sekiz virgül doksan beş seviyesi imiş. Görüldüğü üzere yirmi sekiz doksan beş ve yirmi altı virgül altmış dört seviyeleri bizi bekliyor olacak aşağıya giderken, ama bulunduğumuz yerden dönme ihtimalimiz de var yukarıya doğru. Geçtik arkadaşlar Mega Metal. Mega Metal hissemizin de favorisi çok, e, fanı çok daha doğrusu. E, fandan kastettiğimiz nedir? Yani herkes almış portföyüne koymuş bu hisseyi sanki. Çok fazla soranı var. Çok fazla YouTube'da araması yapılıyor ve kanalımıza insanlar ulaşıyorlar. Hissemizde e, hiç kimseyi hiçbir şeyi umursamadan aşağıya doğru dümdüz, dimdirek, e, gidiyor. Halen de gider mi? Yani gidip gitmeyeceğini bilemiyoruz. Şu anda yönümüz aşağıya doğru olduğu, e, bariz belli. Ne zaman yirmi beş virgül elli seviyesinin üstüne çıktık, üstünde gün kapattık, o zaman bir şeyler değişebilir. Bu hissemizde sinyalin sağlamlaşması için de yirmi altı virgül yirmi sekizin üstünde gün kapanışı gerekli. Dedik Servet Gayrimenkul'ü dün incelemiş idik. Jansa var. İsterseniz Jansa'yı da sonraki videolarımıza bırakalım mı? Bırakalım. Onu da daha sonra inceleyelim. Arkadaşlar bu bütün hisselerin altı yüz adet hissenin hali hazırda incelenmişleri var. Yani böyle biz inceliyoruz sizler için. Fakat incele-, incelenmiş ve hisseleri ayrıştırılmış, hem finansal açıdan hem de grafikleri çok cazip konuma gelmiş hisseleri biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Ee, kanalımızın neresinde? Katıl bölümünde, e, yayınlıyoruz. Burada bizim oynatma listemiz içerisinde gösterebilirim size.
Başlığımız ne? Katıl, üyelere özel videolar şeklinde ne yapmışız? Paylaşımlar yapıyoruz. Burada işte e, bizim asil listemizden bahsetmişiz. Asil listemizde bulunan hisselerin tamamını bir değerlendirmişiz. En iyileri bunlar. Bizim seçtiğimiz liste, e, hisseleri liste haline getirdik. Onun haricinde nokta atışı yaptığımız direkt hisse bazlı paylaşımlarımız da burada mevcut. E, ne yapıyoruz? Her gün e, bir, iki, üç video atmaya çalışıyoruz. E, en iyisi de iki üç günde bir video atmak daha da iyi. Çünkü direkt nokta atışı yapıyoruz. Sadece elzem durumlarda, sadece en önemli grafik yapısı oluştuğunda e, ve bu grafik yapısının arkasında da tabii ki finansal verileri sağlam olan hisselerimizin e, grafiklerindeki oluşan cazipliklerden bahsediyorum. Böyle durumlarda sizlerle direkt paylaşıyoruz. Bundan dolayı hani yirmi tane video izlemek yerine bir tane video izlemeniz e, daha faydalı olacaktır diyelim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.